Halk Eğitim Merkezi, kursiyerlerinin hayallerini gerçekleştiriyor. Yalova Halk Eğitim Merkezi, her yıl olduğu gibi bu yılda yüzlerce kursiyere eğitimler verip, sertifika sahibi yapıp birçok vatandaşımızın iş hayatına atılmalarına ön ayak oluyor.
Kurumumuz genel kurslar, mesleki kurslar ve özel eğitim kursları diye 3 alanda hizmet vermektedir. Bugüne kadar 10.800 kişiye hizmet verdik. Bunlar muhasebe, aşçılık, pastacılık, emlak danışmanlığı, bahçe bakımı, fotoğraf çekimi, doğalgaz yakıtlı kalorifer ateşçiliği, çocuk bakım elemanı, mantar yetiştiriciliği, kantin işletmeciliği, giyim ve el sanatları kurslarımız yüksek bir rağbet görmektedir. Kurslarımız ücretsiz. Her kursun süresi kursun niteliğine göre değişmektedir. Hedeflerimiz daha nitelikli, kaliteli kursları açmaya devam etmek. Bizim tek isteğimiz kurslara devam esastır. 5'te 1 kurs süresinin ders saatin 5'te 1 devamsız hakkı var. Kurslarımızı bitirenlere sertifikaları e-devlet düşmektedir. Ve bu kurslarımızda başarılı olanlar değişik mesleklerde iş yeri açabiliyorlar, meslek edinebiliyorlar. Biz Yalova Halk Eğitim olarak istihdama yönelik kurslarımız daha ağırlıklı ve emekli olan kesime de yönelik genel kurslarımız bulunmaktadır. Tabii mantarcılık kursu beni etkilemişti. Yalova Vega Migros Kulübü'nde açtık. Orada kursiyerlerimiz yaptıkları mantarlardan değişik yemekler yaptılar. Bize de ikram ettiler. Ve orada bir kursiyerimizin büyük bir iş yeri açacağına şahit olduk. O da Yalova büyük bir istihdam sağlayacak. O beni çok etkilemişti. Bizim de hedefimiz daha nitelikli, kaliteli kurslara devam etmek, bu kursları açmak. Öğretmenlerimiz de bu yönde başarılı, nitelikli öğretmenlerimiz bulunmaktadır. Kurs adaylarımıza kurumumuzu ziyaret etmelerini, mutlaka gündüz, hafta sonu, akşam kurslarımıza bir tane katılımlarını istiyoruz. Kurslarımıza devam etmelerini, kurs sonucunda da çok mutlu olarak ayrılacaklarından emin olmalarını istiyorum.
Yapılan çalışmalar, kurum koridorlarımızda sergilediklerimiz hep sıfır atık ve geri dönüşüm projelerinden elde edilen çalışmalar. Öğretmenlerimiz, kursiyerlerimizle beraber ürünlerin hep yenilenmesiyle ilgili yaptığı görselleri buralarda sergiliyoruz. Bunlar hep görsel kursiyerlerimizin el sanatları alanında yaptığı minimal çalışmalar. Sınıflarımız yaklaşık 20 kişiye kadar kapasitesi var. Burası genelde el sanatları sınıflarımız. Burada örgü, kırk yama, sepet örücülüğü, tığ örücülüğü gibi örgü, işte hanımlara yönelik daha çok el sanatlarını geliştirici kurslarımızı yaptığımız sınıflarımız. Şu an kurumumuzun giyim atölyesindeyiz. Burada giyim kursiyerlerimiz dikişlerini burada dikiyorlar. 3 tane buna benzeyen kurumumuzda sınıflarımız var. Yaklaşık burada 25 kişi kapasitemiz var.
Çeşitli alanlarda, orta alanda kumaşlar kesilirken dikiş makinelerimizde işte overlock ya da normal düz dikişte kursiyerlerimiz faydalanabiliyorlar. Burası bizim kumaş dokuma atölyemiz. Burada kursiyerlerimiz ve öğretmenlerimiz kumaş dokuyorlar. Elde ettikleri, dokudukları kumaşlarla da çeşitli ürünlere çeviriyorlar. Bunlardan şallar, battaniyeler ya da bunlardan ceket, hırka ya da çanta gibi ürünler hazırlayabiliyorlar. Şu an kuaförlük sınıfımızdayız. Burada kuaförlük, güzellik ve saç bakım hizmetleri alanında kurslarımız oluyor. Kalıcı makyaj, tırnak süsleme, protez tırnak, fön çekimi, makyaj ile ilgili uygulamalar yapılıyor. Bizim mesleki ve teknik kurslarımızdan alan kursiyerlerimiz 756 saatlik kurs belge toplamını topladıkları takdirde Çıraklık Eğitim Merkezi'ndeki ustalık ve usta öğreticilik sınavlarına girerek iş yeri açma belgesi ya da ustalık belgesi almış olabiliyorlar.